Evet, biraz da bedestenimizi, tarihi bedestenimizi gezelim. Şu anda evet, sağ olun. Evet, gelin bakayım, canlı yayındayız. Evet.
Canlı yayındasın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldin kardeş. İstanbul'dan geliyorum.
Aferin lan.
Canlı mesajlarınızı alın, bayram mesajını. Evet, söyleyin bakayım.
Söyle Kemal abi.
Ne diyeyim lan ben bilmiyorum.
Niye ya? Ramazan geldi, bayram geldi kardeş.
Vay.
Ramazan bayramımız kutlu yok diyeceksiniz.
Ramazan bayramımızı kutluyoruz.
Bilmiyorum.
Ah, teşekkür ederim Kemal
Abdullah Bey.
Ali Bey,
abi.
Şey Bey.
Ali Bey.
Kemal abi sağ ol.
Aman Abdullah Bey.
<laughs> Evet Emmo, sen ne diyorsun?
Ben şimdi yufka almaya geldim ama.
Ha.
Ya geç kalmışsın.
Şimdi aradılar.
Varsa yoksa bir şey yok.
Varsa aldım. Yoksa cebimin parası kaldı.
İyi iyi, hadi bakalım, sen yukarıya bak.
Ha.
Tamam, teşekkür ederim.
Sen de bakarsın.
Hadi, hadi yakında Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Hayırlı işler. Evet.
İyi bayramlar size.
Ha, bayram.
Hoş geldin sen ya. Ne diyorsun?
Sağ olasın. İyi hamdolsun abi.
Evet, Cengiz gelmiş.
Sen nasılsın?
Nasılsın? İyisin?
Şükür olsun abi.
Cengiz.
Yaramazlık yok.
Evet, İstanbul'dan geldin herhalde.
Hacı abi hayırdır?
Bayrama mı geldin? Bayrama mı geldin?
Bayrama geldim Hacı abi. Arefe günü de şöyle Hacıköy tarihi ve turist yerlerine dolaşayım dedim.
Dolaştın mı?
Dolaştım. Yani bir özlem giderelim dedik.
İyi, gel bir bak.
Hiç değişmemiş maşallah. Güzel yani. Şöyle değişmemesi çok güzel.
Değil mi? Vay anasını be.
Tabii canım.
Şuna bak, şu tarihi.
Her şey doğalı güzeldir.
Evet.
Yani çocukluğumuzda da aynı. Bir bak şimdi de aynı ama şurada şunun başında bir hükümet konağı var ilk başta, biliyor musun?
Evet. Evet, biliyoruz.
Yani o
Şuraya bir bakalım şöyle bir. Hem bir şey yapalım. Merhabalar.
Merhabalar.
Hayırlı işler. Çekimdeyiz. Bayram çekimi yapıyoruz. Bir mesajınız olacak mı?
İyi bayramlar diliyoruz. İyi bayramlar.
Tamam, buranın adı neydi?
Kadın Eli Kooperatifi.
Kadın Ali. Ben devamlı geliyordum. Benim geldiğim yer değil mi orası?
Evet.
Evet.
Ali Bey miydi?
Sizinle görüştük daha önce. Çekim yaptım İstanbul'da.
Evet. İstanbul'da evet.
Evet. Ben hatırlıyorum.
Fuarda beraberdik.
Evet. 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 Kameradasın, buyurun. Mesajlarınızı alalım.
<laughs> Herkese iyi bayramlar diliyoruz. Dükkanımıza bekliyoruz. Bayramda baklavalarımıza, böreklerimize.
yöresel ürünler var.
Evet. Evet.
Evet.
Bunları ziyaret ediyor canım. Zaman zaman bunların kayıtları var bizde yani.
Evet.
O arkadaş orada ne yapıyor? Bir şey mi yapıyor? Kaçtı mı yoksa?
<laughs> Yok, o arkadaş orada kaçtı, bekliyor oğlu.
<laughs> Evet.
Ben de tüm Türkiye'nin, yani tüm Müslüman insanlar, Müslümanlarımızın bayramı mübarek, kutlu olsun diyorum.
Yayındasınız. Olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Siz bir şey söyleyecek misiniz?
Sağ olun. İyi bayramlar diliyorum.
Bak o arkadaş ne yapıyor? Gel gel şey.
Gel bir iyi bayramlar da sen dile. <laughs>
Peki. İyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Cengiz bu tarafa gel.
Ama bak ayakkabı satıyor. Gel bakalım.
Bu arkadaş ayakkabı satıyor. Evet, canlı yayındayız. Arasındayız. Ayakkabı. Ayakkabı mı bakıyorsun? Ayakkabıcı nerede ya? Abi ayakkabıcı yok. Evet. Ayakkabıcı yok. Cengiz bu tarafa gel. Canlı yayındayız. Ayakkabı almayı bırak. Sonra bakarsın. Evet.
Bakıyoruz ya, bakıyoruz şöyle. Evet. Hayırlı işler, hayırlı işler.
Ilgın sırtını dönüp resmini çeksene bu.
Hayırlı işler diyorum. Dükkanın sahibi kim?
Ben değilim valla.
Buyurun benim.
Yayındasınız.
Teşekkür ederiz. Buyurun, hoş geldiniz.
Sağ ol. Ya bu da durdu namussuzu görüyor musun? Evet, yayındasınız, buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İşler nasıl?
Yardımcı olalım.
İşler nasıl?
İşlerimiz bayram arifesi işte oldu gibi.
Müşteriler nereye gitti ya? Kaçtı mı yoksa?
Müşterilerimiz kıyafet deniyorlar efendim.
<laughs> Deneme yapıyorlar. Peki.
<laughs> Evet, deneme yapıyorlar.
Hayırlı işler. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olasınız. Görüşürüz.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı günler. Hayırlı bayramlar.
Sağ olun. Sağ olun. Evet.
Mustafa Hocam ne lazım?
Gel. Hoca da geldi ha. Ne yaparsan yap. <laughs> Şey mi alacağım? Yufka mı alacağım hocam?
Yufka alıyorum hocam.
İyi hadi bakalım.
Yazma ekmeği.
Gel.
Bizim burada meşhurdur.
Evet, çekimdeyiz şu an. Ekim pazarında, tarihi Ekim pazarındayız. Şu an. Evet, gel. Evet, tarihi bir dükkan burası. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet, yayındayız şu an. Bayram kutlamaları alıyoruz. Halim abi buyur.
Yaşar.
Ha pardon Yaşar.
Yaşar da Halim değil.
Halim abi nerede?
O gitti, o
Halim evde.
Ha,
erkek gidiyor.
O hasta.
pardon ben seni benzettim herhalde. Evet.
O hasta hasta.
Ha geçmiş olsun. Evet, bayram mesajınızı alalım.
Ben sağ olun. Hayırlı bayramlar cümle herkese.
Evet Alparslanlar.
Tüm memleketimizin adamlarının tümünün bayramı mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tümünün diyorum, dikkat et.
Tümünüm. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Türkiye'nin tamamının. Heh.
Peki. Hayırlı işler.
Hadi güle güle, iyi günler.
Sağ ol, sağ ol. Aç bakayım kapıyı şey. Cengiz. Evet. Şu an canlı yayındayız. Gümüşhacıköy'de. Ali Bey burada mı Ali Bey?
Burada abi.
Ali Bey nerede Ali Bey? Ali Bey canlı yayındasın Ali Bey.
Vay vay, merhabalar efendim, merhabalar.
Mesajlarını alalım kısa ve öz.
Vallahi tam sakallı zamanıma denk getirdim. Tıraş da olamadım.
Abi sen tıraş olmanı bekleyelim ya.
<laughs>
Sen çalışacaksın, hizmet veriyorsun şu an.
Evet efendim.
<laughs> Evet. Devam ediyorsunuz.
Nasılsın?
Bayram yoğunluğu mu var?
Evet, devam ediyoruz. Haliyle yani ister istemez dışarıdan gelen dostlarımıza tamam en azından gönül tazeliği yok.
Ah ne güzel. Terzi de kalmadı piyasada.
Son terziler hep benim çırak.
Yani son kalanlardansın.
Son terzileri.
4 mü 5 mi? 5 taneydin, 4'e düştü herhalde.
Şu anda bakayım, şu anda Rıza Usta'yı da sayarsam 5 tane kaldık.
5 tane kaldı.
Yaşar'ı saymıyorum. Yaşar'ı bir gün açarsa 5 gün açmıyor. Rıza Usta da kafa gitti aslında. Tamam mı? Sami'yi de gönderdik. Şimdi Cengiz, Sedat, Sebahattin, ben.
5 kişisin. 5.
4, 5'te sayma.
5 idin 4'e indi o zaman. Ha.
Ben, bayan terzi bizden fazla.
Yaşar aktı dedin. Tamam.
Bayan terzi bizden fazla. Ve de şimdi onlar da hep benim tezgahta yetişenler.
Olacak o kadar.
Artık zaten diyorum bazı Sami gideceğim sonra diyorum ki sıra bende diyor.
<laughs> Yapma ya.
Belli olmaz bu iş.
Evet. Evet.
Yani geçen mesela tamam mı kocası hasta diye bekliyorduk. Eski neydi Selahattin Emili vardı ya.
Evet.
Karısı öldü. Belli olmaz bu. Şey yani ister istemez şeyimizde.
Ya bu iş belli olmaz. Biz bilmiyoruz artık. Evet, siz ne yapıyorsunuz? İş yaptırmaya mı geldiniz?
Aynen, bayramlık aldık.
Evet, iyi güzel.
Onları yaptırıyoruz.
İyi güzel. Düzenlemesini yapıyor Ali Bey. İyi peki. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar abi.
Sağ olun. Kim lan bu bize bağıran kim ya? Bize bağıran kim lan burada? Bağıran kim? Kim bağırdı bize burada?
Ben bağırdım.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Siz ne yapıyorsunuz lan bu şimdi?
Sağ olasın anacığım, hoş geldin.
Sağ ol. Bu pideler bayramlık pidesi mi oluyor şey?
Abi Ramazan'ın son günü ya abi.
Yumuşak.
O yüzden biraz yoğunuz.
Aa evet.
Hepsi saat 7'ye çıkacak.
Aa evet. Evet çalışma bütün temposuna devam ediyor.
Aynen Ali abiciğim.
Evet bir şey diyeceksiniz mi buraya?
Çok teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık Ali abi. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Peki hadi.
İyi yayınlar.
Sağ olun size de kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Herkesin bayramını kutluyoruz.
Hayırlı işler. Sağ ol. Teşekkür ederim. Evet.
Yok ya.
Aa geldi. Aa geldi.
Hoş geldin.
Sağ ol. Bir şey diyeceğim mi? Yayındasın şu an.
Sen bilin.
Yayındasın. Sen dükkanı çektik iki kere, üç kere.
Sen bilin ne diyeyim? Dükkana gelme beklerim yani dükkana.
Ya devamlı çekiyorsan dükkanı.
Önemli olan dükkana geleceğim.
Çeke çeke bir hal olduk senin dükkanı ya.
Yani dükkana geleceğiniz ki yeniden göreceksiniz.
Salim abi. Hadi hayırlı bayramlar.
Beklerim oldu mu ha?
Ha, tamam inşallah. Gel Cengiz şöyle bir bakalım. Evet. Selamünaleyküm. Hacı abi burada canlı yayındasın. Mesajını alalım. Bayram mesajını hemen.
Aleykümselam. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Velid'in kamerasına çıkmışsın. Sonra ben aldım sırayı. Buyur.
Eyvallah. Hayırlı bayramlar herkese.
Burada yoğunluk oluyor mu sizin işte de yani?
Bu bayram bu bayram yoğunluk göremedik fazla.
Dışarıdan gelen neyim ihtiyaç oluyor değil mi? Ha, en azından telefon işlerine falan talep olmadı diyorsun yani.
Yani elektronik işi yapıyoruz biz. Telefon değil de.
<laughs> Elektronik.
Evet.
Tamam peki. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Hadi gidelim isterseniz dükkana.
Evet.
Buralar beğenmiyorsanız.
Çok şu an gidemeyiz. Şu an gidemeyiz. Şu an canlı yayında.
Buralarda hep sıraya mı?
Şu an canlı yayında. Şu an canlı yayında.
Buralar sırada hep herhalde şimdi.
Şu an canlı yayında.
Çarşı hep sırada mı?
He?
Sırada mı çarşı hep?
Şu anda canlı yayındayız. Mesela Osman'a doğru gidiyoruz. Osman burada ne yapıyor mesela? Arasa'dayız. Aa, Ocaklı burada. Ocaklı. Ocaklı ne yapıyorsun? Ocaklı mesajını alalım. Bayram mesajı alıyor. Uzun konuşmaya gerek yok. Hayırlı bayramlar bitti. Sağ ol. Teşekkür ederiz. Fazla konuşmaya gerek yok. Susmuyorsun konuşmayınca da. <laughs> Konuşma. Konuşun. Hayır. Bayram.
Beni çekme. Bu sefer çekme.
Bayram mesajı alıyoruz.
Ha, hayır beni çekme.
Aldık. Yayına girdin.
Bu sefer beni çekme. İstemiyorum.
Yayına girdin. Yayına girdin.
Gir.
Yayına girdin.
İptal et.
Osman çıkmak istemiyor ama yayına girdi. Satırından elinde bizi bekliyor. <laughs>
Hoş geldin.
Ya burada da yani aşağı çarşıda değil onu diyorum.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Burası ha.
He.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam. Sağ ol Ali abi.
Ya bu Veli abinin ne oluyorsunuz siz?
Veli abinin oğluyum ben.
Öyle mi? Ha, ya hayırlı bayramlar, hayırlı işler.
Ha, aldın cevabını.
Veli abiyi 2-3 defa çektim, arşive girdi.
Evet.
İyi tamam olacak.
Evet.
Tamam.
Sizi alalım, Veli abinin oğlusunuz, evet.
Tabii ki. Tabii ki.
Sen de mi ayakkabıcısın?
Tamam.
Ben ayakkabıcı değilim.
Ben seni görmedim de ondan yani.
Ben Silverland'de çalışıyorum.
Ha, güzel.
Merzifon'dayım. Satın alma yöneticisiyim.
Devamı ara sıra mı açıyorsun, böyle şey yapayım?
Ya şimdilik işte hem ayakkabıları bitirmek adına babamızdan kalan işte esnaflığı sonlandırdık zaten ticareten.
Ha. Evet. Evet.
İşte gelen eşe dosta uygun fiyatlı ayakkabıları değerlendiriyoruz.
Evet. Kaptırıyorsunuz. Ha, ihtiyaç varsa bak diyorsun. <laughs>
Yok fark etmez.
Abinin bak abinin.
Fark etmez Ali abi.
Sağ ol. Abi size mesajınızı alalım. Buyurun.
Evet.
Yayına vereceğiz size Hacıköy'de. Yayınlanacaksın. Hayırlı bayramlar falan dileğinde bulunabilirsiniz. Buyurun.
Söyle.
Abi ne diyelim ya?
Abi diyeceksin ki ben sana söylüyorum. Hayırlı bayramlar. Herkesin bayramı kutluyorum.
Hayırlı bayramlar. Herkesin bayramını kutluyorum o zaman.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gümüşhacıköy'den bol selamlar.
Sizi tanıyabilir miyiz kısaca?
İsmim Erkan Ciddi.
Erhan Ciddi.
Aynen.
Sen Hacıköy'de mi ikamet ediyorsun?
Gümüşhacıköylüyüm, evet.
Evet. Ben tanımıyorum seni. Sen <clears throat> bizden ufak mısın acaba?
Tek gelmeyebilmişiz. Ben Sulama Birliği'ne emekliyim. Gümüşhacıköy Sulama Birliği'nde.
Ha, evet.
Su işlerinde.
Abi ben Simayen tanıyorum ama evet.
Doluca Köyü'nden Gümüşhacıköy İl Genel Meclis Üyesiyim.
Evet. Güzel. Siyasi bir adamsın. <laughs> Evet.
Bütün Gümüşhacıköy halkının Ramazan bayramını kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Hakkımızda hayırlısını versin Allah.
Abi, sağ ol.
Ne böyle şey.
Şimdi ayakkabılara sonra bakalım. Şurada ben şey yapayım.
Bakayım da böyle.
Ayakkabıya bak. Bana bir tane ayakkabı kaptı. Ben de geliyorum.
Verelim, verelim abi.
<laughs> Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Bugün canlı yayın yapayım bayram münasebetiyle.
Eyvallah abi, hoş geldiniz.
Sağ ol. Hemen mesajlarınızı alalım. Bayram mesajlarını alalım. Evet.
Bütün Hacı köylere iyi bayramlar.
Bu kadar mı ya?
Bu kadar.
Hak gözünüz. Buyur abi.
Abi bayram geldi işte, bir ayakkabı aldık, parasını veremedik. Bir ay veresiye veriyor abim işte.
Hayırlı olsun. Abi bana yaz ya hesabı. Ne olacak yani?
Ya vallahi billahi veresiye.
<laughs>
Al abi abiden. İki tane arkadaş geldi şimdi.
Hadi sağ ol abi.
La vereyim borcum olsun dedim. Yarın
Ya gelene gidene böyle mi diyor? Ayakkabı aldım borcunu vereyim falan diye.
abi vermediler ya.
Bak izleyecek desene abi sonra.
İzlesin abi.
Aynen aynen canlı.
İban'ını ver de yardım yapsın sana.
Ne diyor?
<laughs>
Hadi iyi bayramlar abi. Görüşmek üzere, sağ olasın.
Hayırlı bayramlar.
Aa, teşekkür ederim. Evet. Nerede bu Kütük Ahmet? Burada mı? Kütük Ahmet ne yapayım muhterem?
Evet müdürüm hoş geldin.
Gülüm gülüm ne yapayım gülüm?
İyi hayırlı bayramlar.
Sağ ol. Çalışıyor mu?
Vallahi bayram çalışması yoğunluk biraz.
Yoğun musun? Ben çekim yapıyorum. Canlı yayındasın şu an. Hacıköy'le izleyecek bu arkadaşları tanıyabilir miyiz?
Abi sen bu iyi mi o iyi mi?
Şu an yayına vereceğim. Hacıköy'le izleyecek sizi. Yakalandınız, yakalandınız. <laughs>
Şöyle bir şey vereyim mi?
Evet.
Lacivert gider şey.
Evet, gülüm çalışıyor.
Siyah olsa daha iyi.
Kütük çalışıyor. Kütük işin başında. Evet. Şu an evet.
Tamam mı?
Şu an tamam. Şöyle bir kamerayı tut da biz de bir bayram kutlaması yapalım şöyle. Bize doğru. Evet, şu geriye doğru git. Evet, şu an tüm Gümüşhacıköylerimizin, tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını kutluyor, tebrik ediyoruz. Hacıköy'den salam ve sevgiler sunuyoruz. Kapat.